Türkiye Dışişleri Bakanlığı Doğu Türkistan'ın merkezi Urumçi kentinde çıkan yangındaki ölümlere ilişkin Çin makamlarından izahat istedi. Doğu Türkistan'da pandemi bahanesiyle yol çıkışları, site kapıları, apartmanların kapıları hatta kat merdivenleri komple kapatılarak insanlar hastalık ve açlığa terk edildi. 24 Kasım'da Urumçi'deki bir binada çıkan yangında 44 Uygur hayatını kaybetti. Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu yakınlarında eylem yapan 500 kişilik Uygur Türk'ü yangında Çin yetkililerinin ihmali olduğunu söyleyerek protesto etti. Basın açıklaması yapan Doğu Türkistan STK'lar Birliği Türkiye'ye çağrıda bulundu. Dışişleri Bakanlığı'ndan konuya ilişkin yapılan yazılı açıklamada Uygur Özerk Bölgesi'nin merkezi Urumçi'de çıkan yangında hayatlarını kaybedenler ve yaralananlar olduğunun derin üzüntüyle öğrenildiği bildirildi. Açıklamada ayrıca yangının çıkış nedenine ilişkin kamuoyunun aydınlatılmasını bekliyoruz ifadesi kullanıldı. ABD ulusal güvenlik endişesi nedeniyle Huawei dahil 5 Çinli teknoloji firmasının yeni ekipmanlarının satışını durdurdu. ABD Federal İletişim Komisyonu, Çinli teknoloji şirketlerinin ürettiği yeni iletişim ekipmanlarının satışını ve ithalatını yasaklayan yeni kuralları oy birliğiyle kabul etti. Ürünlerinin ithalatı ve ülkede satışı yasaklanan teknoloji şirketleri arasında Huawei'nin yanı sıra ZTE'de bulunuyor. Kazakistan'da 20 Kasım'da gerçekleştirilen erken Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanan Kasım Cömert Tokayev mazbatasını aldıktan sonra yemin ederek görevine resmen başladı. Başkent Astana'daki Bağımsızlık Sarayı'nda kalabalık katılımla düzenlenen yemin törenini Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev de izledi. Tayvan'da halk yerel seçimler için sandık başına gitti. Seçimlerde ilk gelen sonuçlara göre Başkent Taipei dahil olmak üzere birçok bölgede zafere ulaşan ana muhalefet partisi KMT birinci oldu. Tayvan'ın iktidardaki Demokratik İlerici Partisi'nin seçimlerde yenilgiyi kabul etmesinin ardından partinin başkanı ve Tayvan lideri Tsai Ing-wen partisinden istifa ettiğini açıkladı. Urumçi'deki yangın Çin genelinde Covid-19 tedbirlerine karşı artan huzursuzluğu tepkiye dönüştürdü. Sosyal paylaşım sitesi Weibo'da çok sayıda kullanıcı karantina tedbirlerinin yol açtığı önceki insani felaketleri hatırlatan yorumlar yaptı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in sıfır Covid politikasındaki ısrarı ve uygulanan katı tedbirler nedeniyle bir süredir Çin halkı ve iş dünyası için hayatı zorlaştırdığı yönünde eleştiriliyor.